Selamlar efendim. Haftanın kalanına ve önümüzdeki birkaç haftaya bir projeksiyon açacağız yine. Bu sefer haftanın ikinci yarısında buluştuk. Şimdi bir önümüzdeki günlere bir bakacağız. Soğuklarımız var. Kasım ayı içerisinde birkaç dalga, ayın 20'si gibi, ardından 25'i gibi iki dalga var diye. Kasım'ın ortalamasını aşağıya çekecek soğuk havalar diye bahsediyorduk. İşte onlardan geliyor. Ondan sonra La-nina etkisine girmeye başlıyoruz. La-nina etkisiyle beraber dünya genel bir serinleme, soğuma trendine giriyor. Bununla alakalı buradan yola çıkarak bir takım öngörüler, beklentiler söz konusu. İşte Ekim ayı son tüm zamanların diyelim, son 150 yılın diyecektim de tüm zamanların diye kayıtların tutulduğu tarihlerden bu yana olan en sıcak dördüncü oldu. Birinci, ikinci değiliz bu sefer, iyi haberler var. Ama bunun da oluşturacağı ayrı bir kaos. Yani bunlardan böyle kışa doğru bir adımlar atacağız. Öngörülerde beraberce bulunmaya, mantık yürütmeye çalışacağız. Hem teknik olarak hem de mantık olarak. Şimdi öncelikle bugünlerde durumumuz nasıl? Marmara'ya yağışlar geliyor. Hafta sonunda muhtemelen yağış alacağız. Sıcaklık da işte cuma, cumartesi itibariyle biraz azalıyor. Özellikle hafta sonunda hissedilir bir azalış var. Bugünlerde işte Perşembeden Cuma'ya geçiyoruz. Cuma, cumartesi Akdeniz'de, oradan Doğu Akdeniz'e ilerliyor. Cuma günü özellikle Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'da, Doğu Akdeniz'de, İç Anadolu'nun doğusunda, Doğu Karadeniz'de sağanaklar var ve bu sağanaklar, hadi kışla alakalı her zaman iyi haberler veremiyoruz ama tadımlık bir şeyler olsun. Size biraz görüntü de paylaşalım. Kar alacak yerleri gösterelim. Bu işte cuma ve cumartesi günü Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde, Doğu Anadolu'da. Tabii bu yağışların büyük çoğunluğu dağlara karşılık geliyor ama şehir içerisinde kar yağışı alacak yerler var. Kars, Erzurum, Ardahan, sonra Van, Bitlis dolaylarında karla karışık yağmur, kar. İşte o gördüğünüz beyaz alanlar kar yağışlarının olacağı yerleri gösteriyor. Cumartesi de yine kar yağışı etki alanını daraltıyor. Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de öyle hani Kaçkarlar civarında, Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu aralığında kendini gösteren yağışların büyük kısmı dağlarda. Şimdi bu sıcaklığın azalışı özellikle pazar gününe yansıyacak. Yeni haftanın ilk yarısında yurdun büyük kısmından yağış ayrılıyor. Ayın 24-25'inden itibaren bir dalga daha var. O da beraberinde hem yağış yapacak hem de sıcaklıkları böyle bir kış değerlerine kuzey bölgelerde 8, 9, 10 derecelere indirebilecek. Bu bilgiyi de aktaralım. Bugünlerde iç bölgelerde özellikle havanın açığı olması başkent çevrelerinde bilhassa gece sıcaklıkları sıfırın altına indiriyor. Başkentte birçok kişi böyle güne camlarından buz kazıyarak başlıyor arabalarında. Dolayısıyla gizli buzlanma, arabaların üzerinde bu varsa zeminde de ıslak bir durumda buz olabilir demek bu. O nedenle sabahın erken saatlerinde işlerine güçlerine gidenler, dışarı çıkanlar dikkat etsin diyoruz. Şimdi La-nina yılı olduğundan bahsediyoruz. Daha doğrusu La-nina başlangıcının olduğundan bahsediyoruz. La-nina genellikle her coğrafyaya aynı düşmüyor. La-nina biliyorsunuz El Niño'nun tersi. El Niño'da ticaret rüzgarları zayıflıyor. Sıcak su Güney Amerika'nın batı kıyılarına doluyor. Ticaret rüzgarları kuvvetlendiğinde, yani El Niño'nun tersi alizeler kuvvetlendiğinde de okyanus dibinden soğuk su açığa çıkıyor. Çünkü su Endonezya'ya doğru daha kuvvetli sürükleniyor. Neyse, aslında buradaki mantık şu. Şimdi El Niño ve La-nina olayları son zamanlarda, yani küresel ısınmanın daha baskın ortaya çıkmasıyla beraber frekansı artmaya başladı ve daha güçlü bir şekilde gelmeye başladı. Yani iklim değişikliğiyle de bir bağlantısı var. Şimdi biz üşüdüğümüzde ne yapıyoruz? Ellerimiz, ayaklarımız üşüyor. Bir süre sonra vücut ne yapmaya başlıyor? Kendi hayatiyetini koruması için, donmamak için ellerden, kollardan kanı çekiyor. Kanı daha çok hayati organlarda, ısıyı orada tutmaya çalışıyor. Bu sefer eller, ayaklar morarmaya başlıyor, değil mi? İşte dünyada da böyle. Dünya sıcaklığını belli bir seviyede tutabilmek için ne yapıyor? Kendi bünyesindeki bir takım şeyleri feda ediyor. Nedir o? Buzullar. Buzulları tüketip dünyanın ateşini düşürmeye çalışıyor. Tabii pandemi süreci geçiriyoruz. Maalesef işte hatta yasaklar bile tekrar gelecek şekilde dünyada da bizde de vakalar fazlasıyla artmış durumda. Yani aslına bakacak olursanız her gün yaşadığımız kayıplar bütün dünyanın kayıplardan dolayı ayağa kalktığı zamanlarda yaşanan kayıp sayısını artık biz bir günde bir bölgede yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla sıkıntı büyük. O nedenle sosyal mesafeye, maskeye falan dikkat hatırlatmasının altını çiziyoruz. Hani dedim ya, ellerden kollardan böyle soğuk dönemde vücut korumak için iç organlara, hayati organlara ısısını, kanını taşıyor diye. İşte dünyada da böyle alarmlar var denizlerden, okyanuslardan diye. İşte dünyada da maalesef kendisinin sigortaları var. Biz hoyrat yaşantımıza devam ettiğimiz müddetçe bu tür problemler, hava kirliliği, hava kirliliği olmaz haşerat, haşerat olmaz salgın hastalıklar. Yani sürekli dünyayı biz atmosferi sıkıntılı hale getiriyoruz. O da kendini rahatlatmak için bir takım sigortalarını açıyor. Aynen permafrostların, yani donuk toprakların çözülüp oradan milyonlarca yıldır, on binlerce yıldır yatan virüslerin, bakterilerin, mikropların açığa çıkması gibi. Dolayısıyla biraz yaşantımıza çeki düzen vermemiz gerekiyor. Şimdi dönelim neticesine. Hani ne oluyor La-nina olunca? Dünya genel bir soğuma eğiliminde oluyor. Beklenti Avrupa'nın orta ve kuzey kesimlerinin yağışlı ve soğuk bir kış geçirme ihtimali olacağı yönünde. Fakat bakın size yine NOAA'nın haritalarını paylaşayım. Sibirya halen Aralık ayında da çok sıcak görünüyor. Dolayısıyla oradan sistemler nasıl kopup gelecek bize orası bir muamma. Avrupa kısmen biraz daha hani normalinden yine yüksek ama normaline yakın durumda, daha yakın hani Sibirya'ya göre en azından. Hani biz oralardan bir pay alır mıyız? Onu da şu anda bilemiyoruz. Şimdi biz Sibirya sıcak derken oradan hiçbir şey gelemez artık bize anlamında da konuşamıyoruz. Çünkü şöyle bir tablo da var ortada. Ben verileri sizinle paylaşayım, beraber mantık kuralım bakın. Ne dedik? Ekim ayı tüm zamanların en sıcak 4. Ekim ayı oldu. 2020 yılındaki Ekim.
Dolayısıyla buzul oluşumu hızlı bir şekilde artmaya başladı. Hatırlıyor musunuz? Geçtiğimiz videolarda sizinle paylaşmıştım. Kasım'a geliyoruz, Kasım'a geldik, halen buzul oluşumu başlamadı diye. Ama şimdi çok süratli bir buzul artışı var. Tamam, buzullar kendini tekrardan eski haline yetiştirmeye çalışıyor diye bir hani polyannacılık oynayabiliriz ama orada da durum öyle değil maalesef. Çünkü şöyle bir durum var. Beklendiği zaman olmayıp geç gelip hızlı bir şekilde yükseldiğinde bu sefer başka bir kaos ortaya çıkıyor. O nedenle onun tetikleyeceği başka bir atmosferde dalgalanmanın olacağı tahmin ediliyor. Dolayısıyla bunun bize yansıması ne olacak? Şu anda çok net durumda değil ama NOAA'nın haritası diyor ki Sibirya sıcak, Avrupa da sıcak ama Sibirya'ya göre biraz daha az sıcak diyor. Şimdi yağış durumumuz ne alemde? İşte biz orada biraz sıkıntılı durumdayız. Aralık ayı da kurak geçeceğe benziyor. Kasım'ı da maalesef çok verimli geçirmedik. Evet, yağışlar aldık. Ortalama üzerine çıktık, altına indik ama ortalamada normale yakın, hatta biraz da altında kaldığımız zamanlar oldu. Fakat biz istediğimiz yağışları Kasım ayı içerisinde alamadık. Kasım en yağışlı birkaç ayımızdan bir tanesi. Yani stok yaptığımız aylardan bir tanesi. Onu istediğimiz gibi alamadık. İkincisi, Aralık ayı da kurak görünüyor. Dolayısıyla elimizdeki bilgileri şöyle bir toparlayacak olursak, bir, bizim coğrafyamızda Balkanlarla, daha sonra Yunanistan çevresiyle ve bizle beraber baktığımızda yağış ortalamamız Aralık ayında da düşük. Sıcaklık evet normallere yakın bizde ama çevremizde sıcaklıklar halen yüksek. Üçüncü bilgi, La-nina etkisi sebebiyle Avrupa'nın biraz soğuk kış geçirme ihtimali var. O da hani Ocak-Şubat için bir işaret aslında. Oradan bize bir sistem kopup gelişi olabilir mi diye. Ama en azından şunu söyleyebiliriz ki bizim coğrafyamızda sıcaklıklar normallere yakın seviyelerde geçecek gibi bir görüntü var. Yağış az ama sıcaklıklar normallere yakın seviyelerde bir aralık görünüyor. Geçtiğimiz aylarda, haftalarda bahsetmiştim. Hani erken bir kış beklentisi olmasa iyi olur diye. Dalgalanmalar var. Kasım ayı içerisinde bir iki tane var ama işte o doğu bölgelere normal olarak kar yapabiliyor. Aralık ayının ilk bir haftasını geçirdikten sonra da böyle ara ara yağışlı dalgalarımız biraz artabilir. Ama Aralık ayı ortalamasının, hani Aralık'taki yağış ortalamasının altında kalacağız görüntüsü var modellerde. Dolayısıyla elimizdeki veriler 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Dünya Meteoroloji Örgütü La Niña'nın etkisinin orta kuvvetli seviyede olacağı, hatta önümüzdeki zamanlarda daha da kuvvetlenme ihtimalinin ortaya çıkabileceğini söylüyor. Hep bahsediyoruz, bizim coğrafyamızda genellikle sıra dışılık demektir El Niño ve La Niña zamanları. Dünya ortalamasında La Niña'da bir soğuma eğilimi vardır ama o direkt bizim coğrafyamıza ya da Dünyanın her yerine homojen bir şekilde yayılmaz, farklılık gösterir. Bu sefer Orta ve Kuzey Avrupa'yı daha fazla etkileyebilecek gibi göründüğü tahmin ediliyor. Bizde de biraz kurak bir aralık görünüyor. Böyle efendim, sizinle en azından tadımlık bile olsa moralleri düşürmemek için böyle kar tahmin haritalarını paylaşmaya da çalıştık. Aynı zamanda istiyorsanız son bir kez şöyle bir verelim. Cuma ve cumartesi günü nerelerde kar yağışı var? Doğu bölgeler bu dönemin normali itibariyle bu yağışları görebiliyor. Böyle önümüzdeki haftalarda tekrar görüşelim, oldu mu? Hoşçakalın.